Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Samsung bulaşık makinesinin 4C arıza kodu ile alakalı size bilgi vermeye çalışacağım. Makinamıza programı verdik. Başlattık. Makinamız yeni model bir pası çürüğü, daha herhangi bir vesaire bir şey yok. Hatta daha sıfır ayarında diyebilirim. Ama 4C arıza kodu veriyor makinamız. Makinamızı giderini taktık. Makinamızın suyunu da açtık. Şu anda her şey olması gerektiği gibi. Programı da verdik. Şöyle reklamımızı da yapalım. Gülbahar Teknik Servis. Bosch, Siemens, Profilo, Arçelik, Beko, Siemens. Uzun lafın kısası her markanın özel servis olarak hizmetini vermekteyiz. Tamirini, tadilatını yapmaktayız. Makinamız pompa yaptı. Şu anda içindeki suyu kontrol etti, boşalttı. Su alıp programa başlaması lazım. Samsung'un her modeli için geçerli mi bu? Çoğu modeli için geçerli. Evet. 4C arıza kodu Samsung'un çoğu modeli için geçerli. Sebebi aynı. Problemi aynı olabilir. Şimdi makineye program verdim. Makinenin arızaya geçmesini bekliyorum. Daha sonra makineyi de sökeceğim. Arızayı yine de bakacağız, test edeceğiz, kontrol edeceğiz. Arızalı parçanın bizim standart bildiğimiz parçanın Arızalı olarak tahmin ettiğimiz parçanın gerçekten arızalı olup olmadığını kontrollerini de sağladıktan sonra problemimizi gidereceğiz. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten göreceksiniz. Evet, makine arıza kodunu verdi. 4C arıza kodu. Samsung bulaşık videomuza şimdi geçebiliriz. Arıza kodunu da gördükten sonra. Şimdi ben makineyi sökeceğim. Tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Makineyi söktüm. Kapaklarını, yan kapaklarını, arızalı olduğunu tahmin ettiğim parçayı önce bir kontrol edeceğim. Şu makinenin temiz suyuna, yani çeşmeye bağladığımız aquastop geliyor. Şuradan makineye giriyor. Burada bir siyah bir koruyucusu var. Onu söktüm. Hortumunu yerinden çıkarttım. Şuradan. Şimdi fişlerini sökeceğim. Fişlerini söktükten sonra kontrolünü, testini yapacağız. Sağlayacağız testini. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim, aquastop'umuzu söktük demiştik. Şimdi aquastop'un kablolarını da şu şekilde göstereyim. Şuradan geliyor aquastop'tan. Bir kahverengi, bir mavi. Maviyi sıkıntı yaratmasın diye, problem çıkarmasın diye böyle bir makaronun içerisine aldım. Kahverengiyi de direkt bağladım. Diğer ucumuzda da şöyle fiş var. Şimdi fişi takacağım. Şu aquastop'u şöyle bırakıyorum. Şöyle yerde dursun. Fişimi elime alıyorum. Fişi taktığım zaman çeşmemiz de açık. Direkt aquastop'tan şarıl şarıl su atması lazım. Şuradan yere. Şöyle fişi de görebileceğiniz şekilde taktım. Evet. Bir de bir direkt nokta atışı. Makinenin aquastop'u arızalı makine suyunu alamadığı için 4C arıza koduna geçiyor. Makinemize bir tane aquastop takacağız ve devam edeceğiz. Şimdi Samsung bulaşık makinesi 4C arıza koduyla alakalı arızalı parçanın Ne olduğunu öğrenmiş olduk. Makinamız Samsung bulaşık makinamız 4C arıza kodu verdiği zaman büyük ihtimalle zaten Samsung marka bulaşık makinalarında, Samsung'un cihazlarında bu kronik bir arızadır. Aynı Bosch'un E15, Bosch bulaşık makinelerinin, Siemens, Profilo bulaşık makinelerinin E15, E9 arıza kodu vermeleri gibi, nasıl onlarda E15 ile E9 kronik arızaysa bunlarda da 4C kronik bir arızadır. Sürekli bu aquastoplar arıza yapar. Aquastopumuzu değiştirip testini de bu şekilde yaptıktan sonra problemimizin ortadan kalkmasını sağlayabiliriz. Farklı arızalarla, farklı markalarla alakalı problemlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Zaman buldukça elimizden geldiği kadar sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Beyaz Eşya Bilgi Paylaşım kanalı yeni videolar atmaya devam edecek. Siz de videomuzu beğendiyseniz ve bundan sonraki atacağımız videolardan, içeriklerden haberdar olmak isterseniz abone olarak kanalımıza bildirimleri açarsanız hızlı bir şekilde atacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Kanalımız da büyüyor. İlgi bayağı bir var. Hoşumuza gidiyor tabii. Alakayı gördükçe yaptığımız işin gerçekten faydalı bir şey olduğunu hissedebiliyoruz. Ayrıca videolarımızı izleyip kanalımıza abone olarak bize destek veren arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum, abonelerime. Arkadaşlar bunu da videonun devamına eklemek istedim. Şimdi elimde bir tane çıkma aquastop var. Bunu da taktım aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Aquastopumuz bu. Şu siyah hortumdan su gelecek şimdi. Bağlantısını da yine bu şekilde yaptım. Şu da fişimiz. Yine şöyle iki ucu da görebileceğiniz şekilde şöyle gösteremiyorum. Bunu şöyle biraz çekeyim bu tarafa doğru. Şöyle görünür. Bakın görüyor musunuz? Çektim, durdu. Taktım, tekrar akmaya başladı. Çektim, durdu.
Taktım, tekrar akmaya başladı. Aquastop'un verdiği tepki bu şekilde olur, sağlam. Şu anda Aquastop'umuzu taktık. Makinemizin fişi de takılı. Tekrar makineye bir program verelim. Şöyle bir saatlik bir program verelim, başlatalım. Makinamız şu anda programa başladı. Pompa yaptıktan bir süre sonra 4C arıza koduna geçiyordu makina. Ha bak, sesi duyuyorsunuz galiba. Makine su almaya başladı. Az önce su alma işlemini yapmıyordu. Bir süre sonra ondan sonra pompa yaptı. Durdu az önce. Videonun başına bakarsanız. Pompa yaptı. Durdu. Bir süre sonra da 4C arıza kodu verdi. Makine su almadı. Yani 4C arıza kodunda zaten su almayla alakalı, Aquastop'la alakalı olduğunu söylemiştik. Şu anda makine su almaya başladı. Sesi de duyduğunuz gibi normale döndü. Yıkamaya geçtiği anda arıza giderilmiş demektir. Makine yıkamaya da geçerse programı iptal edip videoyu sonlandıracağım. Şu anda suyunu alıyor makine. Durdu. Ve evet, yıkamaya da geçti. Bu kadar. Arıza giderildi. Gayet açık bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi tekrardan hatırlatayım. Kanalda da abone olmayı unutmayın. İlginiz için şimdiden teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle.